Merhaba dostlar, bugün Grand R P'de kasa açılım videosu ile karşınızdayım. Bugün iki yüz yirmi G C'ye kasa açacağız arkadaşlar. Rolls Royce kasasından açmayı düşünüyorum. yüz yirmi G C'lik yeni Boat kasasından arkadaşlar. Bundan on tane açacağız yüz yirmi G C'ye. Ardından, e, Neon Rolls Royce kasasından da bir yedi tane açacağım. Çünkü yedi tane açmamın sebebi ben bundan zamanında üç tane açmıştım. yedi tane daha açayım, en azından bir milyon dolar çıkartayım. Şimdi hızlıca arkadaşlar, e, bir bankaya gidelim. Tüm paramızı bankaya atalım hemen.
Damn, sorry.
Tamamdır. Bütün paramızı sıfırladım şimdi. Bir sakin bir yere geçersek hemen kasaları açmaya başlayacağız. Şöyle. Hadi bakalım, bismillah diyelim arkadaşlar. Açmaya başlayalım. Bundan değil, ilk önce Rolls Royce, e, şeyli Rolls Royce'dan. Hatta bir P bir kasası açalım, belki şansımıza çıkar. İplik veriyor ya genelde. Ay, elli bin dolar <laughs> verdi. Keşke açmasaydık. Neyse. Hemen o zaman Rolls Royce kasasını açmaya başlıyorum. Hiç açmadım. Bundan da bir on tane açtığımızda bir milyon dolar veriyor. O yüzden iyi. Hemen açmaya başladık bile. Para verdi. Aa, üç yüz bin dolar verdi. Güzel. Birazcık drop yiyorum. Kusura bakmayın. Yine para verdi. Sesinden belli oluyor zaten. Hadi be. Berbat para. Hadi ya. Yine üç yüz bin dolar. Berbat veriyor şu anda. Ya aşağı kas-, aşağıdaki kasadan bir tane açayım. Bundan da para verdi. Tık diye ses gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yukarıya geçelim hemen. Bak yine para verdi. iki yüz bin dolar veriyor. Berbat veriyor şu anda. dört yüz bin dolar verdi. Ya bir nokta yedi yüz çıkmış şu anda. Açmaya devam edelim. beş tane daha açacağım bundan sonra diğer kasadan da bir çık açacağım. Ay abi berbat veriyor şu anda bana. iki yüz iki yüz veriyor ya. En düşük veriyor ya.
Allah Allah. En düşük oranını veriyor şu anda bana. Şeyi çıkartayım da maskeyi. Açmaya devam. dört yüz bin dolar. Bak sürekli para çıkıyor. Araba çıksa bari. Arabayı satarız ya. Oo, sekiz yüz bin dolar. Çok güzel. Bir tane daha açıyorum. Yine para. üç yüz bin dolar. Tamam. Tamam, bunu sıfırladık. seksen sekiz ee, heyecan kalmış. Şimdi Neon Rolls Royce kasasından açacağız. Birkaç tane açacağız bakalım. dört, altı tane daha açacağız. Sonra gelen kalan G C'yi de tekrardan diğer Rolls Royce Boat kasasından açacağız. üç yüz bin dolar verdi. Ya bak para sesi gelmesin. Araba tık diye ses gelsin ya. iki yüz bin. Bak şu anda en düşükleri bana veriyor. En düşükleri veriyor bana. En düşük oranına veriyor. yüzde otuz, yüzde otuz üçlere veriyor bana. Ya dalga geçiyorsun değil mi? İki tane daha açarım. Geri kalan G C'yi de diğer Boat kasasından açacağım. Ya bari altı yüz yedi yüz çıksın ya. Çok az veriyor. Of, yedi yüz çok güzel. yedi milyon altı yüz milyon çıkmış. Bir kere daha hakkımız var. Açma hakkımız. Onu da hemen açalım. Nerede o kasa? Ha, burada. Hemen açalım. Bak yine parası. Ya bari dokuz yüz K ver. Ya dokuz yüz K ver, bir şey ver ya, anlamıyorum. dört yüz verdi. Arkadaşlar tam sekiz milyon çıkarttım. Ya Battle satsam daha karlı çıkardım ben bu işten ama G C e, kasa açmak daha iyi. Bakalım. Sanırım dört G C'm kaldı. Ona da iki tane bir şey kasası açabiliriz belki. Ne kasası var ki? Ha, bundan var. Ama bundan da berbat arabalar çıkıyor ya. Şu güzel, daha güzel. En düşük on beş K. Neyse. Şunu açalım biz.
beş bin dolar. Yine beş bin çıkacak büyük ihtimalle. Ha, yirmi beş çıktı bu sefer de. Neyse. seksen, e, sekiz milyon çıkartmış olduk en azından ya. O da kar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza da bir like atın arkadaşlar. O kadar altı bin T L üzerinden bir kasa açılım videosu çektik. Like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.